Evet, öncelikle yirmi iki Temmuz iki bin yirmi iki. En son Ağustos'un, ne Ağustos'u ya? Haziran'ın ee, yirmisinde bırakmıştım bahçeyi. Neredeyse bir ay oldu. Bir aydan, evet. Bir aydan biraz fazla oldu. Sarmaşıklarımız bu kadar büyümüş. Sarmaşıklarımız çok büyümüş. Buradaki bu çim kurumuş zaten. Burayı zaten yeni yapmıştım. O zaman en son yapmıştım, düzeltmiştim şurasını, arka ucunu. Şu çimler böyle, çimler kurumuş zaten, sulanmamışlar. Hatta sarmaşıklar bile kuruma noktasına gelmiş. Çok büyümemişlerdi. Bu sarmaşıklar buraya böyle komple sarar diye düşünmüştüm bir ayda. Bir ay önce de hemen hemen böyleydi ama uzayamamışlar. İlgilenen de kimse olmadığı için, sulanmadığı da için e, ayrı ayrı da tele ulaşması da sağlanamamış. Üst üste gire gire kalın kalın saplar olmuşlar ama bir, bir ayda bakalım ne kadar olacak. Bunların iki ay ömrü daha kaldı zaten. Sonra bu sarmaşıklar kuruyup dökülüyor. Açtığı zaman güzel olacak. Gülümüz burada. Gülümüz yükselmiş, büyümüş ama o da sulandığı için böyle kalmış. Şunlar yine sarmaşıklar şöyle almış. Biraz dağıttım. Şöyle bakalım bir ayda ne kadar sararlarsa. Ama sulanınca iyi büyüyorlar. Sulanınca hızlı büyüyor. Sulanmayınca da işi zor bunların. Bu arkadaşlar işte biraz büyümüş. Şu beyaz çiçeğin ne olduğunu bilmiyorum. Bunu annem ekti ama çok güzel çiçek verdi. Şu, şu lahananın, lahana bu kadar uzadı işte, lahanaları bıraktık. Bu lahana. Lahanaya sarılmış. Sarmaşıkla diğerleri. Bu da böyle. Bu da o annemin beyaz çiçeğinin morlu versiyonu. Bu da güzel. Ha, enteresan. Şuradaki gül bu hem sarmaşığın hem de şu çiçeğin arasında burada böyle bir bodur bodur küçük küçük kalmış, bir de büyümemiş de şey de kalmış. Etrafı da kapanmış. Bir de şu ağacı biraz şöyle almak lazım ya. Şöyle bağlamak mı lazım bilmiyorum. Bu ipi bunun biraz bu fazla bu tarafa doğru büyümüş ya. Şunu biraz böyle bir evet bir bu tarafa yönlendirmek lazım. Şöyle oluyor. Hem bu mor olanı da az çıkmış herhalde. Her yerde bu şey var. Abi, buraya bir tane domates atmış babam. Domatesi de atınca işte burada domates de burada büyümüş. Burada bir fasulye vardı. Bu hiç büyümemiş tabii sulanmadığı için nitekim. Bu beyaz çiçeğimiz burada işte. Bunlar böyle duruyor. Çiçekler böyle. Şunların adının ne olduğunu bilmiyorum da bu geride kalmış. Bu burada küçülmüş. Bir tanesi de buradaydı. Annem burada. Burada bir de sarmaşık da mı çıkmış? Fasulyenin yanında sarmaşık da şey de çıkmış. Buradaki diğer lahananın birini alırken annem koparttı çiçeği. Kurudu bu arkadaş. Muhtemelen tutmayacak.
Orada böyle kuruyacak, orada kaldı. Şu çiçekten şu şundan mıydı bilmiyorum. Bir tanesini annem ama yanlışlıkla koparttı. Neyse. Şu şundansa umarım şey olmadan büyürler, açarlar. Arkadaş sen bunun arasından nasıl çıktın ya? Şeyin arasından çıkmış arkadaş. Nasıl yaptın sen? Taşın arasını bulmuş. Şu taşın arasını bulanı buradan söksem kökle gelir mi? Köküyle gel, köküyle gelse köküyle alsam gider başka yere dikerim de çıkmıyor. Koparmak da istemiyorum. Kıyamadım. Burada bunlar var. Şu işte şeyin ne olduğunu bilmiyordum ama bu çok arkada gizli kalmış. Ya işte sarmaşık güllerim sulanmadığı için sadece kuru kuru uzamışlar. Açanların hepsi de solmuş. Burası ne güzel. Ma pembe, kırmızı, pembe, kırmızı dop doluydu. Neyse bu sarmaşığımız da inşallah uzayacak ama. Ama dur bakalım. Sonra şurada moru pembesi karışık. Buradaki fasulye gene böyle uzamadı kaldı. Mor, beyaz, mor, beyaz. Çiçekler çok güzel ama. Şu annemin çiçekleri buraya ektikleri. Netle la. Niye odaklamıyor? Şöyle. Odaklamıyor çiçekleri ya. Hı. Odaklasana oğlum. Ya bu kamera otomatik odaklaması lazım. Odaklamadı. Ha. Tamam. Ha şimdi çiçeklerimizi güzel gösterdi. Ha şöyle morlu. Çiçekliğimiz böyle gidiyor. Sonra şurada. Ha işte asmamız buraya sarılmış da. Yer elması burada ne olmuş? Orman olmuş. Bu yer elması maşallah. Bunu söküp temizlemek lazım diyor annem de, bakalım nasıl yapacağız. Yapabileceğiz mi? Bir de tabii şurayı şöyle hazırlamıştım. Sonra kilit taşı alıp dökeceğim. Şu köşeyi de şöyle kapattım. Tamamladım. Oralar böyle. Yalnız bahçenin son hali. Dur oraya döneceğim.